Arkadaşlar merhabalar. Bu N R M P match'indeki program direktörlerine yönelik yapılan, e, iki bin yirmi yılında yayınlanmış en sonki anketin sonuçlarıyla yine tekrar devam ediyorum. Şimdi beşinci sayfaya gelmiştik. Bu figürü beşte, e, sağ tarafta solda görüyorsunuz. E, yani sol el tarafınızda görüyorsunuz. Burada işte tüm programlar için yine bazı veriler var. Tablolar yapmışlar. Bu tabloları ben teker teker yanda açıklayarak, e, ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi ilk tabloda ne yazıyor? E, ortalama pozisyon rakamlarını vermişler. E, alınan, e, başvuruları saymışlar. E, davet gönderilen mülakat davetlerini saymışlar. E, interview yapılan ya da yani mülakat yapılan adayların sayıları ve bunların kaç tanesinin, e, sıralamaya girdiğini belirten bir tablo var. Şimdi burada ortalama sayı altı. Yani altı tane pozisyon için yarışıyorsunuz. Bu altı pozisyon için yedi yüz doksana yakın, e, başvuru oluyor. Bu başvurulardan yüz yedi tanesine davetiye gidiyor. Interview davetiyesi, yani mülakat davetiyesi. Bunlardan seksen altı tanesine, e, görüşme yapılıyor. Ve bu seksen altı tanesinden de yetmiş dört tanesi listeye yazılıyor. Programın istediği en iyi, en uygun olan aday bire, e, yine programın istediği diğer aday da en, en son aday da yetmiş dördüncü listeye doğru böyle yukarıdan aşağı yazılıyor. Peki bu rakamı nasıl, e, eliyorlar? Bu yedi yüz doksan kişi başvuruyor altı tane aday için, altı pozisyon için. Bunu işte aşağıdaki gibi eliyorlar. Bunun yüzde kırk beşini arkadaşlar ilk baştaki, e, kriterlere göre eliyorlar. Bu kriterler ne olabilir? Bir önceki videoda da bahsettim. Sayı kriterleri olabilir. Yani, yani sizin skorlarınız, aldığınız skorlar düşükse işte program buna göre bir ilk başta eleyip, yani bu yüzde kırk beşin başvurusunu hiç program direktörleri görmüyor. Başka ne olabilir? Mesela biz H bir B vize vermiyoruz diyor. Fakat H bir B veren, e, isteyen adaylar varsa hiç başvurularını bunları görmezler. İşte bazı kriterler var. İlk başta tek şeyde geçmesi gerekiyor falan gibi böyle, e, bu filtreleme ve holistik evaluasyonlara koydukları kriterlere göre otomatikman yüzde kırk beş bunu eliyorlar.
Yine burada şöyle bir şey olabilir. Mesela e, programlara başvururken bakmanız lazım. İşte o programa kaç tane e, yurt dışından I M G'ler başvurmuş, kaç başvurmamış. Bu da şu demek değil. Mesela bu program e, işte yurt dışından gelenleri istemiyor şeklinde algılanmaması lazım. Yani aslında mentalite bu programın yurt dışından gelen adaya ihtiyacı yok gibi düşüneceksiniz. Yani zaten yeterince başvuruları Amerika'dan alıyor. Dolayısıyla oraya da e, I M G'lerin e, yerleşmesi çok mümkün gibi gözükmüyor. Yani bunu böyle hani kendinize yapılmış bir ayrımcılık gibi düşünmemek lazım. Programı ihtiyacı yok gibi düşünmek lazım. Sonuçta ne oluyor? Bardağın dolu tarafına bakalım. yüzde ellisini daha derin bir değerlendirmeye tabi tutuyorlar. En sonunda bu bölümün en sonunda bu şeyleri, rakamları daha net açıklayacağım. Şimdi diğerine bakalım. Burada da demişler ki program direktörlerine siz de bir interview şeyi var. Interview sayısı var. Yani mülakata gelecek adayların bir sayısı var. E, fakat davetiyeyi gönderirken bu sayıdan fazla mı oluyor yoksa bu sayı kadar mı gönderiyorsunuz diye bir soru sormuşlar. Programların yüzde altmış dördü daha fazla sayıda biz davetiye gönderiyoruz demişler. Bunun sebebini bir aşağıdaki soruda e, açıklıyorlar. Yani program direktörleri aslında e, pozisyon, o interview'deki o e, koltuğun boş kalmasını istemiyorlar. Yani bu mesela şey gibi düşünün. E, uçakta fazla bilet satıyorlar. İşte zaten onun yüzde beş on gibi böyle bir oranı var. E, yolcular gelmiyor. İşte o bilet de yanmasın diye biraz böyle fazla bilet satıyorlar. Böyle nadir olan işte tam uçakta olduğu zaman da e, işte arada biraz böyle e, şeyler veriyorlar. Hediyeler, medyeler veriyorlar. E, gönüllü olanları bir sonraki uçuşta e, gönderiyorlar. Bu da öyle gibi düşünebilirsiniz. Yani legal bir şey. E, programların yüzde altmış beşi de biraz fazla davetiye gönderiyor. E, kendi görüşeceği e, adaylara göre. Şimdi bir sonraki slaytta e, program direktörlerine şunu sormuşlar. Siz adaya mülakat için davetiye gönderdiniz. Adaydan ne kadar süre sonra cevap bekliyorsunuz? Bu çoğunluğu kırk sekiz saatten daha fazlaymış. Yani bir hafta falan veriyorlar arkadaşlar. Tabii bazı programlar on iki saat diyen var. Yani bu bir saatten düşük olmasını ben pek e, mantıklı bulmuyorum. Yani genelde bu rakam doğru. Yani yüzde sekseninden fazlası size böyle bir haftaya yakın, yani iki günden fazla bir e, o davetiyeye geri cevap e, şeyi tanır.
Peki ne kadar e, bu şeyleri nasıl schedule ediyorsunuz? Yani nasıl e, bir e, düzende bu interviewleri yapıyorsunuz demişler. Bunları sizle genelde konuşurlar. Ne zaman uygunsun? Özellikle yurt dışından gelen adaylar için e, bu şeyi işte tarihleri verirler. Şu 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 tarihlerde interview'imiz var. E, ne zaman gelmek istersin gibisinden. Siz de o tarihleri seçip ona göre e, program direktörleri ya da programla o koordinatörlerle bunu konuşarak halledebilirsiniz. E, dolayısıyla burada da zaten onu diyor. İşte e, kim önce e, davetiye aldıysa ona daha önce interview yapıyoruz diye e, şeylerde bahsetmişler. yüzde altmış altısı da bu sıralamaya göre yapıyorlar. Şimdi burada e, size ne zaman e, interview cevabı gelecek onun slaytı. Şimdi zaten yazın falan bunlara başvurmaya başlıyorsunuz. Başvurduktan sonra bu Ekim'de belli bir tarih var. O tarihleri her zaman değişiyor ama e, genelde e, Eylül ayı içerisinde falan oluyor. E, tabii bu sene biraz bu Covid Movid işi uzattılar. İlk başta bu ERAS'a şimdi şeyle şöyle bir muhabbet var. İşte ERAS'a ben hemen yükleyeyim, anında bana cevap gelsin gibi işte hatta o ERAS günü bu başvuruların yüklendiği gün e, ortalık böyle toz duman oluyor. Herkes başvurusunu o gün yapıyor. Sanki ertesi gün interview bu program direktörleri bakacakmış gibi. Halbuki öyle değil. İşte ara sıra bakıyorlar. Mesela on on beş günde bir bakıyorlar. Tabii e, adaylar gerçekten kuvvetliyse e, o program için e, bu süre kısa olabilir. Bunda e, şey yok. Fakat e, programların genelde çoğu böyle aralıklarla onu update ediyorlar. Tabii çok da geç kalmamak lazım. Yani bu başvurular için e, dokümanlarınızı hazırlayıp özellikle bu bir hafta içerisinde falan bunları yüklemeniz lazım. E, çok da geç kalırsanız bu sefer e, sizden önce yükleyen adayların bir avantajı olabilmesi söz konusu diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Fakat ne zaman size e, interview'ler geliyor? E, işte en fazla Ekim ayı içerisinde geliyor. Ondan sonra giderek artı azalan tarzda işte Kasım'da, e, Aralık'ta interview'ler geliyor. Fakat böyle Ocak'ta falan oldukça nadir arkadaşlar. Size interview'un gelme olasılığı özellikle bu üç ay. Bunlardan da en fazla olasılık e, iki bin on dokuz. Aşağıdaki slayta baktığımızda E, ne zaman interview'ler e, yapılıyor şeklinde yine bu da e, siz işte October'da başvurdunuz. Yani bu ara September'da başvurdunuz. Bunu böyle ilerliyor. Özellikle Kasım ve Aralık ayları, yine Ocak ayı da buna dahil ama Kasım ve Aralık aylarında bu interview'ler oluyor. Mesela şu anda bizim programda da interview'ler e, yapılmış durumda. Şimdi bu slide e, önemli. E, çok e, oldukça güzel bilgiler var. Burada şimdi alt tarafa bakarsanız, e, burada X sütununa bakarsanız ilk baştaki U S graduate, yani yeni okuldan mezun olmuş U S graduate. Diğerleri işte U S I M G, Amerika'da yaşayan I M G'ler. Bunlar bize uyan, yani Amerika'da yaşamayan I M G'ler. Pathway ve Canadian, bunlara gerek yok bilmenize. D O'lar da burada ayrı bir tıp okulu gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da çok önemli değil. Şimdi biz özellikle şu ikisine focus olacağız. Bir de bu U S graduate'lerle bunu nasıl okuyacağız bu tabloyu, onu göstereceğim. Şimdi often dediği sıklıkla, yani her zaman gibi düşünün. Seldom dediği bu seyrek gibi anlaşılsa da bu duruma bağlı demek buradaki şey. Yani öyle de olur, böyle de olur gibisinden. Never asla, yani en katı bu. Asla. Ee, hayatta ağzına kuş tutsan da kabul etmiyoruz gibisinden bir şey bu. Şimdi gördüğünüz gibi U S graduate'lerde never yok. Ee, often var mı? Var. Çünkü yani böyle şeye bakarsanız, yirmi yıllık dataya bakarsanız bu Amerika'dan mezun olanların belli sabit bir çizgisi var. Yani yüzde doksan dört, doksan beş ile yüzde yüz arasındaki bir çizgide eşleşme olmuş. Yani böyle eşleşememe gibisinden bir kaygıları çok fazla yok. Dolayısıyla burada hiç never yok. Şeye bakalım. D O Senior dediği yine bu da bir tıp okulu. Buradan mezun. Fakat M D kadar bu çok e, güçlü değil. Bunda bir yüzde on bir never'ı var yani. E, aslası var. Şimdi bize baktığımız zaman bu ikisini beraber değerlendireceksiniz. Ve çok önemli bir şey değil. Yani non-U S graduate ile U S graduate arasında çok ciddi bir fark e, yok. Bu ikisini değerlendirdiği zaman yüzde otuz oranında bir never var. Yani e, şansınız e, yüzde yetmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu ikisini topladığımızda. yüzde otuz gibi bir e, asla diyen programlar var. E, fakat çok fazla program olduğu için yüzde yetmiş şansı oldukça bence iyi.
Ve her sıklıkla değen şey ne? Burada da yüzde otuza kadar çıkan e, her zaman biz bu Amerika dışındaki mezunlara açık olan programlar var. elli dörtte duruma bağlı. Bu duruma bağlı ne demek? Sizin C V'nizdeki durumlara bağlı, programın o andaki ihtiyacına bağlı olarak değişen şeyler. Yani burası arada kalan bir şey, e, muhabbet. Ama özellikle yüzde otuz negatif var. Aşağıya bakıyorsunuz. Bu yukarısı neydi? Interview yapılan adaylar. Aşağı tabloya baktığın zaman bu da listeye yazılan adaylar. Yani interview sonrası listeye yazılan adaylar. Şöyle aşağı doğru indirin. Hepsi eşleşiyor. Yani yüzde otuz iki, yüzde otuz dört, yüzde on yedi, yüzde yirmi, yüzde yine otuza yakın, yine yüzde on yedi. Yani e, ne kadar ekmek o kadar köfte misali. Ne kadar interview varsa o kadar adayı interview'e çağırdılarsa o kadar adayı da genelde rank listesine, yani eşleşme listesine yazıyorlar. Ee, bu da zaten genel rakamlardan ortaya çıkıyor. Şimdi bir I M G ilk sene başvurdu. Son match'e göre bir önceki şeyde anlatmıştım. yüzde elli altı, elli dört elli altı oranında yerleşiyor. İkinci match ve üçüncü match'e doğru ısrar ederek, e, tabii arada da kendini geliştirerek devam ederse yapılan çalışmanın bir tanesi yüzde yetmiş altı oranında bu I M G'lerin buraya dahil oldukları, e, yani match'e eşleştikleri görülmüş. Dolayısıyla ne kadar erken başlarsanız bu sizin şansınızı giderek arttırıyor aslında. Yani yüzde yetmiş yetmiş beş düzeyinde böyle bir oran, e, ilk üç sene içerisinde var. Bu tabloyu öyle okuyacaksınız. Böyle sadece e, negatifleri almayacaksınız. Buradaki pozitif oran oldukça bence güzel. Şimdi bir sonrakine gelelim. Bu slaytı ben çok sevdim. E, diyor ki sizin diyor program direktörlerine şunu sormuşlar. Sizin programınızdaki asistanlarının başarısı hangi faktörlere bağlı? Bunu siz nasıl düşüneceksiniz? Program direktörü sizle interview yaparken aklından bu sorular geçiyor. Bu aday tamam şeyleri karşılamış. Siz interview'e çağırdı ya. Artık sizin e, o bütün e, referans letter'larınız, puanlarınız falan bilmem ne onlar bir kenara şöyle ayrılmış. Onları düşünmüyor. Ne düşünüyor interview yaparken sizle? Bu aday benim programıma girerse başarılı olur mu olamaz mı?
Bu sorunun cevabını arıyor sizden interview esnasında. Bu cevabını peki nasıl düşünüyorlar? İşte böyle düşünüyorlar. Bakın burada beş mükemmel, sıfır da berbat. Şimdi dört nokta dokuz, dört nokta dokuz, dört nokta dokuz, dört nokta sekiz. Şu beş tanesini alalım sadece. Ne var karşıda? Profesyonellik. Bu sizin kalitenizi mi ölçüyor yoksa skorlarınızdan mı? Tabii ki kalitenizden. Quality of patient care. Hastalara yaklaşımınızdaki öneminiz, e, duyarlılığınız. Bunu öyle düşüneceksiniz. Ne var? Yine dört nokta dokuz almış. Başka clinical competency, yani klinik olarak yeterliliğiniz ne düzeyde? Bu, bu işlerinde tek bilgi içeren belki bu. Fakat bunda da klinik e, başarı göstermek için yine sizin e, iletişiminizin kuvvetli olması lazım. E, yeteneklerinizin, yani tıp ile ilgili yeteneklerinizin yüksek olması lazım. E, dolayısıyla bu ikisini birden kapsıyor. Hem klinik e, bilginiz hem de iletişiminiz e, önemli oluyor. Etik. Bu da sizin kalitenize yönelik bir e, kriter. Ve iletişim e, yeteneğiniz. Bu da sizin yine hem İngilizce konuşabilmenize hem de iletişim yeteneğinize bağlı olan bir durum. Yani interview esnasında sizden bu özellikle bu beş tane maddeye e, dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun için ne lazım? Güzel İngilizce konuşacaksınız. İyi iletişim kuracaksınız. Profesyonelliğinizi ortaya koyacaksınız. Duruşunuz, şekliniz. Hastaya olan e, e, ilginiz, alakanız, bunların hepsini size o interview'deki sorularla bunların cevabını bulmaya çalışıyorlar. Ardından da size bu tabloda açıklayacağım şekilde interview'e davet ediyorlar. Bu tabloyu ben ilk şuradaki şeyden aldım. Bakın. Burada gördüğünüz rakamlar bunlar. Bu tabloyu ben böyle rakamlaştırdım. Onu şu hale getirdim. Şimdi yedi yüz doksan tane başvuru oluyor. Bunu ne yapıyorlar? yüzde kırk dokuzunu gündeme alıyorlar. yüzde kırk beşini eliyorlar demiştik. Yani interview ve belirli interview için daha derin olarak araştırdıkları rakam e, üç yüz seksen yedi. Bu üç, ilk başvuran e, adaylardan yüzde on dördü, daha derin olarak değerlendirilen adaylardan da yüzde yirmi sekizi, yani yüzde otuzuna yakını e, interview invite'yi, daveti alıyor.
Bu interview daveti aldıktan sonra arkadaşlar bu bölüm e, sizin hem referans letter'larınız, hem skorlarınız, hem de işte C V'nizdeki olan hadiseler tamamen bu alanda gerçekleşiyor. Yani yüzde otuzun içerisine girmeniz gerekiyor onlarla. O elde ettiğiniz, bunca yıldaki elde ettiğiniz C V'nizdeki olan şeylerle bu derin değerlendirmeden geçmeniz gerekiyor. Bu derin değerlendirmeden geçtikten sonra bakın rakamlar yüzde seksen, yüzde seksen altıya çıkıyor. Yani seksen altı tane adaya, o yüz yedi kişiden seksen altısına e, davetiye gidiyor. O davetiye giden adaylardan da yüzde seksen altısını listeye yazıyorlar. Yani şurada baktıkları şey aslında hem davetiye interview yapılan sayı hem de bu interview'dan sonraki e, sizi listeye yazma sizin kalitenizle ilgili. Yani e, buraya aldık, belki şu ilk kısmı da yukarıya katabiliriz. Fakat özellikle sizin rank'e yazması tamamen sizin kalitenizle ilgili. Yani bunda bu aşamaya gelirseniz, bu aşamaya gelirseniz sizin skorlarınız, bu skorlarınız artık bu önemli değil. Sizin burada e, duruşunuz, konuşmanız, profesyonelliğiniz, iletişim kuvvetiniz, iletişim yetenekleriniz önemli. Dolayısıyla e, zamanınızı iyi geçirmeniz, iyi kullanmanız gerekiyor. Özellikle bu yüzde otuzluk kesimi aştıktan sonra gerisi oldukça e, yüksek rakamlar var, oldukça umut verici. Burayı aşmak için de bu işlere erken başlayacaksınız. E, olay bu. E, bu seriye ben biraz daha devam edeceğim. Umarım e, faydalı olur. Yine sorularınız falan olursa da onu cevaplamaya çalışırım. Sağlıcakla kalın.